Yol olmadan hayat olmaz, bir yere gidilmez, bir yerden bir şey alınmaz, götürülmez, getirilmez. Hayat durur, hayatın akışı kesilir, yol olacak. Allah'ın yolu ne? Allah yola muhtaç mı? Allah'ın yolu olur mu? Bu kelimeler tabi Müslümanlar tarafından bilinmesi lazım. Mesela Allah'ın evi diyoruz. Allah'ın eve ihtiyacı var mı? Bir kere Allah mekandan münezzeh. Allahu Teala mekandan ve zamandan münezzeh mi değil mi? Mekan tayin etmek mümkün değil diyorsunuz. Ondan sonra da Allah'ın evi diyorsunuz. Demek ki buradaki kelimenin manası hakiki manada değil, ya hangi manada söylenmiş? Mecazi, mecaz. Yani hakikaten Allah'ın evi değil de mecaz olarak, mana olarak Allah'ın evi. Yani Allah'ın isminin anıldığı, Allah'a ibadet edilen, Allah'a kulluk edilen, Allah'ın adına hareket edilen mekan olması sebebiyle Allah'ın evi denir. Allah'ın yolu da bu. Allah'ın yola ihtiyacı yok, bir yerden bir yere gitmek gibi bir problemi yok, bir meselesi yok. Göklerin ve yerin sahibi o, kevni mekanın haliki o, o da bu. Allah'ın yola ihtiyacı yok, bir yerden bir yere gitmek gibi bir problemi yok, bir meselesi yok. Göklerin ve yerin sahibi o, kevni mekanın haliki o. Onun yola ihtiyacı olamaz, yola zarureti yoktur, ihtiyacı yoktur. Allah insanların muhtaç olduğu şeylerden münezzehtir, müberradır, uzaktır, müstahnidir. Allah yolu ne öyleyse? İnsanlar için Allah'ın tayin ettiği yol. İçin koyduğu ama mutlaka insanların ihtiyacı için, insanların muhtaç olmalarından dolayı koyduğu yol anlamına geliyor ki, fî sebîlillâh, Allah'ın yolu, Allah'ın yolunda tabiri Kur'an-ı Kerim'de çok da geçer.